Meleklerin Adem Aleyhisselam'a secde etmeleri ve isimlerin öğretilmesi. Allahu Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'a bütün yarattıklarının isimlerini öğretti. Adem Aleyhisselam'ın vücut sarayını yaratıp onu ruh ile şereflendirdiği ve süslediğinin hikmetini yukarıda kısaca anlattık. Şimdi bu hikmeti biraz daha açıklayacağız. Allahu Teala Hazretleri İsra suresinin 70. ayet-i kerimesinde andolsun ki biz insanoğullarını şerefli kıldık. Onların karada ve denizde gezmesini sağladık. Onları rızıklandırdık. Yaratıklarımızın pek çoğundan üstün kıldık buyuruyor. Böylece Allah hilafet tacını ve keramet elbisesini Adem Aleyhisselam'a verdi. Hak Teala yarattığı mahlukatın hepsini meleklere arz edip eğer sözünüzde doğru ve samimi iseniz bunların isimlerini bana söyleyin buyurdu. Müfessirler der ki Allahu Teala Hazretleri Bakara suresinin 30. ayet-i kerimesinde ben yeryüzünde bir halife, vekil var edeceğim buyurduğu zaman bütün melekler endişe ettiler. Şöyle ki Hak Teala'nın yarattıklarından bizden daha değerlisi ve bilgisi var mı ki? Allahu Teala kudretinin büyüklüğünü göstermek için Adem Aleyhisselam'ı yaratıp eşyanın isimlerini öğretmekle onu mükerrem kıldı. Oysa biz seni överek yüceltiyor ve takdis etmekte bulunuyoruz dedi melekler. Hak Teala önce eşyanın isimlerini Adem Aleyhisselam'a öğretip sonra bu eşyayı meleklere arz etti. Ve eğer sözünüzde doğru ve samimi iseniz bunların isimlerini bana söyleyin buyurdu. Demek oluyor ki önce yaratılmak değerli olmayı göstermez. Sonra melekler acizliklerini itiraf edip ey Rabbimiz sen münezzehsin. Öğrettiğinden başka bizim bir bilgimiz yoktur dediler. Buradan iki fayda hasıl oldu ve iki hakikat anlaşıldı. Biri Adem Aleyhisselam'ın fazileti, diğeri de alimin şerefi ve alimin abid üzerine faziletidir. Ondan üstün olmasıdır. Nitekim hadis-i şerifte buyurulmaktadır ki alimin abid üzerine fazileti benim en aşağı mertebede olanın üzerine faziletim gibidir buyurulmuştur. Allahu Teala'nın Adem Aleyhisselam'a öğrettiği eşya isimlerinin hangi varlıkların isimleri olduğunda ihtilaf edilmiştir.
Bazı alimler meleklerin isimleridir dediler. Bazıları ise zürriyetinin isimleridir dediler. Bazıları ise küçük büyük, kedi köpek, çanak çömlek, bunun gibi her şeyin isimlerini bildirdi dediler. Ayet-i kerimede geçen külleha isimlerin hepsini kelimesi ile bu manayı tekit ettiler. Bu isimleri nasıl öğrettiği hakkında da bazı ihtilaflar vardır. Bazıları der ki Allah-u Teala zaruri ilmi yarattı. O ilim ile isimlerin hepsini öğretti. İhtiyaçları yarattıkça isimlerini bildirdi. Böylece bütün eşyanın adlarını öğrenmiş oldu. Bazı alimlere göre ise Cenab-ı Hak her şeyin ismini bir anda Adem Aleyhisselam'ın kalbine ilham etti. Her eşyayı görüp kullanmadan bildi. Yüce ve ulu olan Allah her şeyin en ince ayrıntılarını ve özelliklerini, isimlerini, niteliklerini, her türlü usul ve kanun ilimlerini ve her çeşit sanatı ve aletlerin nasıl kullanıldığını Adem Aleyhisselam'ın kalbine bildirdi. Sonra kıyamete kadar gelecek olan evladının konuşacağı lisanları ve kullanacağı lügatları ve her birinin ayrı ayrı isimlerini bildirdi. Melekler Adem Aleyhisselam'ın üstünlüğünü kabul edip faziletini itiraf ettiler. Ve Allah'ın emriyle bir taht yaptılar ki 700 ayağı vardı. İki ayağının arası birkaç yıllık yol idi. Adem Aleyhisselam'ı bu taht üzerine bindirdiler. Mübarek boynuna ve pazusuna cennet cevherleriyle süslenmiş zinetler ve parmaklarına cennetten getirilmiş yüzükler taktılar. Saadet elbisesini arkasına ve keramet tacını başına giydirdiler. Adem Aleyhisselam ne zaman gülümsese dişlerinin nuru güneş ışığı gibi alemi aydınlatır ve nereye dönüp baksa alnında Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin nuru ayın 14'ü gibi ışık saçardı. Kısacası melekler Adem Aleyhisselam'ın güzelliğine hayran kaldılar ve onun suretinde Allah'ın kuvvet ve kudretini görüp yaratanların en güzeli olan Allah ne uludur dediler ve bunu dillerinden düşürmediler. Hak Teala meleklere Adem'in tahtını boynunuza alın, gökleri ve çevresini gezdirin ve arşın yanına bırakın diye emretti.
Melekler emri yerine getirdiler. Sonra meleklere Adem'e secde edin buyurdu. Önce Cebrail aleyhisselam secde etti, sonra Mikail, İsrafil, Azrail ve sonra bütün melekler secde eylediler. Önce bu dört melek secde ettiği için Yüce Allah Cebrail aleyhisselamı peygamberine vahiy göndermekle görevlendirdi. Rızıklar hanesinin anahtarını Mikail'e verdi. Kur'an-ı Kerim'in tamamını İsrafil'in alnına yazdı. Azrail de sevgiliyi sevgiliye kavuşturan ölüme vasıta kıldı. Diğer meleklere de günahsızlık beratı yazıldı. İblis de gururundan secde etmediği için kovuldu, Allah'ın lanetine uğradı. Bazı alimlere göre meleklerin secde etmesi Adem Aleyhisselam'a isimlerin öğretilmesinden öncedir. Zira Yüce Allah ayet-i kerimede Rabbin meleklere ben balçıktan işlenebilen kara topraktan bir insan yaratacağım. Onu yapıp ruhumdan üflediğimde ona secdeye kapanın demişti. Bunun üzerine iblisin dışında bütün melekler hemen secde ettiler. O secde edenlerle beraber olmaktan çekindi buyurdu. Nakledilir ki melekler secdede 100 yıl, bir rivayet ise 500 yıl kaldılar. Başlarını secdeden kaldırdılar. İblisi öylece duruyor ve Adem Aleyhisselam'ın tarafına bakıyor gördüler. İtaatlerine şükredip bir daha secdeye vardılar. İşte bundan dolayı namazda bir rekatta iki secde emrolundu. Bazı alimler de demişlerdir ki Allahu Teala iblise ey mel'un, halifeme niçin secde etmedin buyurduğunda iblis
Ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten, onu ise topraktan yarattın. Ateş, latif, saf ve ışık kaynağıdır. Elbette topraktan yüksektir deyip bu bozuk fikri ve yanlış kıyası ileri sürdü.
Böylece büyük hata etti. Zira toprak ateşten birçok bakımdan daha üstündür. Tevazu edeni Allahu Teala yükseltir. Sözü buna bir delildir.